Yarım saate döneceğim. Ben dönene kadar herkes bıraktığım yerde olsun.
Tabii efendim.
Bir tek hata yapanın gözünün yaşına bakma.
Anlaşıldı efendim.
Erhan, sen dinlen, ben buradayım.
Ne?
Sen ofise geç, ben geldim diyorum.
Yok, ben iyiyim burada.
Seni çağırıyorlar.
Allah Allah. Kim çağırıyor? Ben dedim herhalde dayı ayağa kalkmadan beni kimse çağırmaz ama.
Çağırıyorlar işte.
İkiniz birden burada fazla resmi oldunuz ama. Ne yapalım, emir kuluyuz. Bir şey olursa ararsınız. Zaten dayı da uyuyor.
Niye yolladın çocuğu?
Hakan, sıkıntı var.
Yine ne oldu?
Teslim oluyoruz.
Ne?
Yukarıdan emir geldi. Tansiyonu düşürmek için seni, beni, Halo'yu feda ettiler.
Yine mi dört duvar?
Alo.
Polat Alemdar.
Kimsin?
Yalçın Bulut.
Seni dinliyorum.
En sonunda dinliyorsun demek. Eh, hazır dinliyorsun madem. Seninle baş başa bir görüşelim.
Nerede ne zaman istiyorsan.
Eğer yanına birini takarsan, kendini takip ettirirsen, bir numara yaparsan, muhterem baban, rahmetli baban olur.
Nerede ne zaman istiyorsan dedim. Allah kahretsin. Araba hazır mı Pürmüz?
Hazır efendim.
Pürmüz. Kimse beni takip etmeyecek.
Abi.
Emrediyorum Pürmüz.
Demedim mi lan sana abi çıkarken haber ver diye?
Abi ne bileyim aniden çıktı gitti.
Sen ne arıyorsun burada?
Kimse takip etmeyecek dedi abi, bastı gitti. Memati abi emretti, kimse takip etmeyecek dedi.
Sana dedi, bana demedi. Yapma be usta.
Silahınız lütfen. Buyurun.
Başkandan habersiz geldim Abdülhey. Bugün Davut Tataroğlu'nun Yalçın Yıldızı geldi. Hüseyin'le Hakan'ı deşifre etmişler.
Ee?
Veysi, tanrılar kurban istedi, kurban verildi. Çocuklarla halo.
Yarı yolda bırakmak var mı Alper?
Nabız düşük, tansiyon yüksek. Yapacak bir şey yok.
Siz beni bırakın, gidin.
Dayı seni tek istemiyorlar. Bizi de istiyorlar.
Aha bu yaşıma geldim. Ne bu milletin gidişini, ne bu devletin işini, ne de Yaradan'ın cilvesini anlamış değilim.
Anlaşılmayacak bir şey yok. Mayınlı tarlaya girdik, mayın patladı. Şimdilik zayiat yok.
Can Polat'ın haberi yok öyle mi?
Yok.
Çok sitem edecek size.
O bu işleri iyi bilir dayı.
Siz yeni tanıyorsunuz bu adamı. O bu işin peşini bırakmaz. Emir de demir de dinlemez.
Dayı bizimle ilgilenecek hali yok. Babası...
Ne zaman gelir bunlar?
La Ömer Efendi'ye ne oldu?
Senin haberin yok mu?
Ha söyleyin bana ne oldu?
Yalçın Bulut almış. Ne oldusunu biz de bilmiyoruz.
Aha, bunu duydum ya. Kim gelip alıyorsa alsın. Azrail'den başkası merhem olmaz yarama.
Beyler, kimliklerinizi gösterin.
Hiç yorulma amirim. Ben Halil İbrahim Kapar. Aradığınız adamım.
Gel dedin geldim. Ne yapmak istiyorsan yap. Babamı artık bırak.
Rahat ol. Muhtereme bir zarar verecek değilim. Senden daha iyi anlaştık.
Babamı bırak dedim.
Senin de bu kahramanlığın beni yiyip bitirecek. Bırakmıyorum. Onu da öldüreceğim. Seni de. Ne yapacaksın?
O zaman üç kişi ölecek.
Babanı öldürecek olsam gelmeni beklemez, öldürürdüm. Seni öldürecek olsam gelmeni beklemez, arabada öldürtürdüm.
Yüzümü görmeye mi çağırdın, sesimi duymaya mı?
Bana kalsa yine seni öldürürdüm de seninle konuşmak isteyen var. İndirin silahlarınızı. İndirin dedim.
Kim konuşmak istiyor?
Ölmeni istemeyen tek adam. Davut Bey.
Ee, muhteremi gönderelim mi artık? Polat Alemdar.
Silahımı verin.
Muhteremi evine bırakın.
İyi misin baba?
İyiyim evladım.
Baba sen eve geç, ben geleceğim.
Olur evladım.
Muhterem, seni de yorduk. Ama ne yapalım? Pazarlıkta her şey mübah.
Sizde mübah, bizde günah evladım.
Bu baban senden tehlikeli Polat Alemdar. Silah yok ama sabahtan beri kelime kelime bir on dörtlüyü sıktı kafama.
Efendim. Tekneye gelin Bulut.
Tamam efendim. Birazdan çıkıyoruz. Seninle yan yana gelip de kan akmayacağını rüyamda görsem inanmazdım.
Az önce kan aktı.
Ben senin yerinde olsam sokardım bıçağı.
Daha gece uzun.
Allah'ım sen merdi, namerdi estirme.
Bir araba sesi işittim sanki.
Ben bakayım Nazife anne. Ömer baba.
Şükürler olsun. Seni bağışlayan Rabbime şükürler olsun.
Beni bağışlayan Rabbim, oğlumuz da inşallah bize bağışlar hanım.
Oğlum.
Polat'a ne oldu Ömer baba?
Ne bileyim abi. Hüseyin geldi. Ofisten çağırıyorlar dedi. Geldim buraya.
Erhan yok mu telefonun? Bir ara abi beni çağırıyormuşsunuz de.
Abi niye böyle yapıyorsun? Ulaşamadım kimseye. Ben de geldim.
Tamam Erhan tamam.
Efendim Eren. Ömer baba orada mı? Abi? Tamam geliyoruz. Ömer babayı bırakmışlar. Abi hala ellerindeymiş.
Yürü gidiyoruz.
Abi ben?
Sen dayının yanına git Erhan. Bir bak bakalım nereye yolluyorlar, ne yapıyorlar.
Baş başa konuşacağız Bulut.
Peki efendim.
Konuşmak için çağırmanız yeterliydi.
Yeterli olsaydı öyle yapardım. Sen benim canımı yaktın ve bu güce sahiptin. Ben de senin ve sevdiklerinin canını yakabilirdim. Yakmadım. Ama benim de bu güce sahip olduğumu bilmeni isterim.
Benden ne istiyorsunuz?
Ortak çıkarlarımız var.
Ne gibi?
Sende benim görmek istediğim bir şey var. Bende ise senin ait olmak istediğin bir masa var.
Daha açık olur musunuz?
Sen bana Karahanlı'nın mirası Kripteks'i vereceksin. Ben de sana dört ailenin oturduğu masada oturma fırsatı vereceğim.
Kimi yok ederek?
Sen seç. Hazarbeyoğulları mı? Kaşgarlar mı? Karacadağlar mı? Bence hangisini seçeceğimiz Kripteks'te yazıyor.
Hala kapalı.
Adama ulaşamıyoruz. Telefonları kapalı. Nasıl bir adam bu anlamıyorum ki.
Artık ben de anlamıyorum.
Selçuk, bir şey yapmayacak mısın?
Ne yapayım Jülide?
Görmüyor musun Ahu ne kadar üzülüyor?
Yapacak bir şey yok. Benim Polat'la alıp veremediğim bir şey de yok. Hırsa kapılan sonucuna katlanır.
Ben mi hırsa kapıldım amca?
En azından adamın hırsından etkilendin Ahu, kabul et.
Sen hangi hırsla amcamla evlendin?
Ahu, yeter. Terbiyesizlik ediyorsun.
Bırak konuşsun Selçuk.
Yok. Konuşacak bir şey yok. Madem terbiyesizlik ediyorum, ben de giderim.
Heh. Neyi var bu kızın anlamıyorum.
Ne var anlamayacak? Bu kız aşık.
Anlaşıldı merkez dinlemedi.
Şu an olay yerinden ayrılıyoruz.
Talimatlar bir süre daha burada kalırlar Zahid abi. Şimdilik öyle gözüküyor. Öyle değil mi? İş bitti artık, ne yapacağız?
Ben içeri geçiyorum. Evet, dinliyorum. Tamam. Onay geldi. Ben içeri geçiyorum. Tamam.
Bakar mısın? Hastanın yanında kim var?
Polisler var. Siz yakını mısınız?
Yakınıyım. Buradan nereye götürecekler biliyor musun birader?
Devlet hastanesine götürecekler diye duydum ama...
Sağ ol birader.
Hı hı.
Sağ olasın.
Seni cezaevinden kim kaçırdı Halil İbrahim Kapar?
Daha amirim hiç dil dökme. Diyecek bir şeyim de yok. İspiyonlayacak kimsem de. Kendim kaçtım, kendim buradayım.
Kendi kendini mi vurdun peki?
Ha ya, kendi kendimi vurdum. Kendimi kaldırdım, buraya getirdim. Bir ip de verirseniz boynuma imliği geçiririm.
Hakan'la Hüseyin'le ne bağlantın var?
La tanımam etmem. Geçmiş olsundan başka kelamlarını duymadım.